Başlattım.
Abi.
Tutsun.
Abi.
Bizim ikinci yayınımız geldi.
Aynen.
İkinci yayınımız da geldi. Hadi tut. İyi oturmuş mu?
Seninki daha oturmuş bence bari. Seninki biraz da daha büyük bari.
Hmm. Oo, hadi bu iyi. Bayağı iyi.
Ee,
Hadi bak yutmuş. Hadi gel. İğneye bak.
hmm.
Çek göster. İğneye bak. Nerede? Yutmuş. Bu bayağı iyi.
Hmm.
Bu düğüm yapmış buraya.
Ben tezden burası iş yapar abi. Oo maşallah maşallah maşallah.
Maşallah bu güzel, bayağı iyi boy.
Maşallah.
Sistemi de göster kardeş.
Ah. Ah, Badim yapıyor.
Kapat.